Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bathroom Bathroom oynayacağız işte. Tuvalet, tuvaletle alakalı bir şey de. Ya amına koyayım, bizim de bir tane oyun oynamıştım. O da boklu moklu bir şeydi. Neyse devam edelim. Yürüyoruz tuvalete. Ne oluyor amına koyayım? Ey. Sesim de babo hayran gibi. Bu ayarlar ne ya? Ne oluyor amına koyayım? Tuvalette götümüze ne gelebilir mesela? Götümüze bir şeyler gelebilir. O da yani karamamba mı girer yani? Evet. Ne oluyor amına koyayım? Neyse tuvalette tablo olduğunu ilk defa burada gördüm. Kafamı çeviremiyorum bu arada. Lan kalksana. Tuvaletten kalkamıyoruz. <coughs> Amına koyayım ya. Ne oluyor oğlum? O shit, tu tuvalet kağıdım bitti amına koyayım diyor ya. Ne yapacağız? Şuna siliver ya. Beyaz olmasaydı silerdik de. Evet. Lan neyle sileceğiz amına koyayım ya? Ananı sikeyim, ne oluyor? Dur. Ne oluyor lan? Bu jeneratör sesi nereden geliyor? Ne oluyor amına koyayım ya? Aha bir şeyler oluyor. Vallahi karabasan mı geliyor amına koyayım? Kim geliyor? Siktir git, içerisi dolu. Hello. Merhaba. Kapıyı kilitledim amına koyayım. Sana ne lan? Tuvalette rahat rahat sıçmıyoruz. Kapının önüne nöbet tuttunuz amına koyayım. Siktirin gidin. Herhalde duydu beni. Aynaya falan bakalım. Grafikler güzelmiş bu arada. Ama kasmasa çok iyi olacak. Bilgisayarım da güçlü aslında. Neden kasıyor bu? Bu jeneratör sesi de beynimi sikti amına koyayım ya. Dur dur dur. Yavaş. Eşhedü en la ilahe illallah. Amına koydum ne oldu? Dur. Dolu diyorum, dolu. Dolu. Anlamıyor musun? Orospu çocuğu, dolu diyorum. Amına koydum ne oldu? Ya şuna lan. Hello yazıyor amına koyayım. Değişti biraz her şey. <gasps> Sikeyim. Amına koyduğumun dinozor seni. Siktir git lan. Samara mıdır nedir amına koyayım. Şuradan bakalım belki görürüz. <laughs> Nasıl korkuttu lan? Hello. Hello kardeşim. Merhaba. Sen neden öyle yaptın ama? Merhamet diye bir şey var amına koyayım. Sıçarken ben rahat bırakın ha. Lan siktir git. Orospu çocuğuna bak. Tuvalette gülüyor amına koyayım ya. Cin midir nedir amına. Nasıl kalkacaksan bir kalksan valla şunu tuvalet fırçasıyla döveceğim amına koyayım. Yüzüne şöyle bir bastıracağım.
Lan gülme. Sıçarken bana gülüyor. Yavşak. Ananı sikeyim. Oha amına koyayım, bu ne? Lan siktir git lan. Ay. Oğlum siktir git lan. Oğlum siktir git. Siktir git. <laughs> Sikeyim. Amına koydum. Lan. Nasıl bu çocuğu? Dur. Amına koydum onu. Siktir git lan. Helal, anlıyor beni ya. Işık açılmıyor mu ya? Açıl, açıl, susam açıl. Açılmıyor. Burası bu çocuklar, durun. Ulan ben sıçarken benim nasıl suçum var amına koyayım ya? Tuvalet kağıdı yok diye beni öldürecekler. Orospu çocukları. Ananı sikeyim, o ne lan? Açılmıyor mu şu ışık ya? <coughs> Zaten boğazım ağrıyor amına koyayım. Ya ananı sikeyim, dur. Dur. Lan orospunun çocuğu dur. Ne sikeyim? Amına koyayım, ne oluyor? Lan ben sıçmak istedim amına koyayım. Ben benim suçum ne var? Bu neden böyle oldu? Ya kalkamıyoruz mu şu amına koyduğumun tuvaletinden ya? Sıçmaz olaydım amına koyayım. İçimde tutsaydım keşke. <laughs> Ananı sikeyim. Korkutuyor bu da çok fazla. Hadi hadi kalk şu tuvaletten. Hala oturuyor amına koyduğum. Ne keyfine düşkünse. Hala oturuyor. Kafasına taş düşecek öyle bırakacak. <coughs> Ne kıymetli boksa. Ne oluyor lan? Sikeyim. Lan orospunun da vurdu. Artık beni öldürüyorsan öldür. Ne korkutarak öldürüyorsun? Siktir git. What the want? <laughs> Ananı sikeyim. Amına koyayım. Oğlum kafama sarsılma geldi amına koyayım. Sanki gerçekten ben kafa attı. Titretti ha. Oğlum kalk şu tuvaletten, sikeceğim böyle tuvaleti de ha. Kara basanlar geldi amına koyayım. Lo. Ananı sikeyim, ne oluyor? Orospunun çocuğu. Ben tuvalet kağıdımı böyle mi istedim lan? Götümü ben bundan nasıl sileceğim şimdi? İçim rahat. Evet. Neyse tuvalet kağıdımızı bir şekilde aldık. Hemen götümüzü silelim güzel güzelce. Sifonu da çekelim. Tuvaleti tıkamadıysak eğer. Basur, basur muyuz neyiz amına koyayım ya? Kaçtır sıçamıyoruz. El feneri falan yok mu? Ne oluyor amına koyayım ya? Evet arkadaşlar, oyun bu kadarmış. Biraz kısa bir oyundu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olun işte. Görüşmek üzere, bay bay.